Ay, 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 ay. Ay, tamam, tamam. Tamam oğlum, tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Tamam. Hadi oğlum. Gel Çakır. Ay Çakır. Ay Çakır. Çakır. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Çakır. Gel. Çakır. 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 Hadi. Ha Çakır. Ha Çakır. Ha Çakır. Oğlum. Oğlum. Aferin bakalım. Aferin bakalım. Tamam. Tamam yeter. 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 Tamam. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Ha maşallah. Ha maşallah.
Tamam bırak. Bırak fotoğraf çekelim. Ağla şuraya ya.